Merhabalar oyun severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir PES 2021 kariyer videosuyla karşınızdayım. Valencia Roma karşısında. Bu maç kaçmaz arkadaşlar. Benim kadrom böyle. Sistem böyle. Oyuncular biraz değişti. Karşı tarafında sistemi böyle. Çok güçlüler. Bu güçlü kadroyu yenebileceğiz mi? Ve maç başladı. Jorge Molina başlattı. Alberto'ya verdi. Alberto Wan-Bissaka'ya doğru. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka Zinchenko'ya müthiş bir pas attı. Zinchenko önündeki Everton'a. Everton. Everton, Zinchenko, Alphonso Davies. Açtı. Oo, müthiş bir gol. Harika bir kafa golü. Gabriel Jesus. İlk atak gol oldu. Böyle gollü bir mücadele izlemeniz dileğiyle, olması dileğiyle inşallah. Pessina, Davies, Roma hızlı başladı. Pessina, Pessina Molina onu takip ediyor. Rummenigge, Paqueta, kontratak Jesus. Jorge Molina'ya yanlış bir pas. Tembel bir pas daha doğrusu. Gabriel Jesus, Peter Cech, Zinchenko, Everton, Paqueta, Paqueta, Lucas, Paqueta çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı bir pas Paqueta'dan. Everton, Everton, Everton. Cech, Dijk, Davies, Rummenigge, Pessina, Paqueta, Rummenigge, Zinchenko. Hayır, Baptista iyi vuramadı. Vuramadı, iyi ki de vuramadı yani. Vursa goldü çünkü. Luis Pavard. Önündeki Koke'ye doğru. Koke bıraktı Zinchenko. Zinchenko bıraktı Everton. Everton bıraktı Koke'ye. Paqueta'ya doğru. Paqueta hemen önde Molina. Molina bıraktı Zinchenko. Zinchenko, Jorge Molina. Jorge Molina Pirlo'dan sekti. Zinchenko. Zinchenko müthiş bir önüne alış. Müthiş bir çekiş. Everton. Koke. Kaleci Peter Cech.
Topun başında Paqueta. Bir muz orta denedi. Paqueta'dan müthiş bir orta. Molina! Jorge Molina! Kafa vuruşları müthiş. Müthiş bir gol. Jorge Molina. 2-0 oldu arkadaşlar. 2-0. Van Dijk, Fofana, Pirlo, Van Dijk, Alphonso Davies, Paqueta, Alberto, o ne lan? Davies, bıraktı Davies. O Gabriel Jesus, Jesus alamadı. Pirlo, Pirlo Messi'ye doğru, Messi, Messi bıraktı. Jadon Sancho, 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 Batistuta, kaleci Oliver Kahn. Rummenigge önünde, Koke'ye doğru, Koke, ileride Everton Suarez, Everton Suarez, Everton Suarez, topa basması lazım. Everton, Jorge Molina, Fofana, oy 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 oy, dur. O Paqueta, Paqueta döndü, uzaklaştırdılar. Maç müthiş başladı arkadaşlar. Karşılıklı pozisyonlarla başladı. 2-0 öndeyiz. İkinci yarı kimi oyuna sokacağız? Muhammed Salah da oynasın. Paqueta'nın yerine yok ya. Bunun yerine bu arkadaş oynasın. Romario da girdi. Batistuta. Onlarda bir değişiklik yok sanırım. Croft girmiş. Messi. Messi. Muhammed Salah. Messi. Paqueta Messi. Paqueta Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Bıraktı Van Dijk'ı, geçebilecek mi? Oo, Van Dijk'ı geçemedi. Peter Cech vardı. David. Luis Alberto ne yapıyorsun abi ya? Van Bissaka abi al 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 al. Çok iyisin Van Bissaka. Paqueta. Romario. Salah. Vardy. Vardy. İyi vuramadı Vardy. Dakika 55. Jamie Vardy. Puma. Alphonso Davies. Van Bissaka. Zinchenko, Rummenigge. Rummenigge, Koke. Romario. Pirlo. Koke. Luis Alberto. Sancho. Vurdurma.
Uf, çok iyi. Vurdurma Messi'ye. Offside. Offside, offside. Dakika 66. 2-0 öndeyiz Davis. Davis, Sancho karşısında. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Lucas Paqueta, Koke, Zinchenko. Ah, Koke, Koke koş koş. Zinchenko, Rummenigge. Rummenigge. Paqueta. Olmadı ya. Topun başında Leo. Leo Messi. Kraft'a doğru Paqueta. Sekti top. Alphonso Davies. Yine savunmadan sekti. Alberto'dan sekti galiba. Zinchenko'dan sekti pardon. Koke. Messi topun başında. Alberto Moreno. Rummenigge. Hayır, Oliver Kahn dur dedi. Rummenigge dur dedi. Alphonso Davies. Alphonso Davies şu anda birlikte çalışıyorlar Rummenigge ile. Bayern Münih'te. Badstuber. Beckenbauer pardon. Beckenbauer bir de bir bize çıkmadım ben. Lucas Paqueta. Beckenbauer. Baptistuta iyi vuramadı. İyi ki de iyi vuramadı yani. Arkadaşlar overall 90 olmasına rağmen iyi kullanamıyor. Evet, Salah girdi Sancho'nun yerine. Puma Muhammed Salah Beckenbauer arkasında. Puma Alphonso Davies'e doğru. Puma. Puma Alberto'ya doğru. Paqueta iyi vuramadım ya. 2-0 bitti. Bir maçın da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.